Ha, pancarlı içeceği şalgamdan yapabilir miyiz diye soruyormuş.
Evet. Bulabiliyorsa yapsın. Tabii ki olur.
Bulabiliyorsa yapsın dedi.
Çok güzel. Evet.
Ee, olabilir, bence de mantıklı yani.
Evet, mor havuçlar harika olur.
Mor havuçtan da harika olur diyor.
Aynı, aynı ölçüyle yapsınlar lütfen. Bo-, bozmasın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu mandalinadan da çok güzel olur.
Evet.
Mesela bizimkiler mandalinayı mandalina gibi yemiyorlar, suyunu içiyorlar. Öyle seviyorlar. Evet. Ee, hakikaten çok güzel oldu. Evinizde e, vişne suyunuz, hani konsantre olarak yazdan hazırladığınız e, çilek konsantresi birçok seyircimizin evinde oluyor.
Evet.
Yapıyorlar bunları. E, varsa hepsini yapabilirsiniz.
Yapabilirler. Çok güzel olur.
Şimdi Erkan, bunun tarifini rica etsem çocuklar için yumuşak şeker tarifini. Alttan akıyor mu? Yanda da verecekmiş birazdan.
Evet, biz burada bitkisel jelatin kullandık. Ee, e, içerisine, evet, yosundan yapılmış bir jelatin kullandık.
Verdim diyor. Evet.
E, iki su bardağı portakal suyumuz vardı. Kış koruyucusu nedir? Zencefil ekledik içerisine. İlla ki bir fayda istiyoruz, e, çocuk yerken şekeri. E, güzelce pişirdik. E, ne iki su bardağı kadar portakal suyuna dört kaşık kadar bitkisel jelatin ve, e, bir tatlı kaşığı kadar zencefille pişirdik. Ardından ılıyınca balını ekledik. Bir iki yemek kaşığı bal yeterlidir. Kalıplarımıza döküyoruz. Artık ondan sonrasını beş dakika sonrasında da çıkartacağız.
Şimdi bundan pelte de olur.
Her şey olur. Çok güzel.
Pelte çok güzel olur. Ee, burada çok iyi bir fikir var. Ben gerçekten e, eskiden çok yapardım. Jöle, içi meyveli böyle jöle, kek kalıbında falan da yapardım. E, cam bir kapta yapardım. Cam kabımı ıslatırdım önce.
Doğal bir jö-, jöle şey bu.
E, doğal bu jöleyi buldum.
Evet.
E, bilmiyordum yani gerçekten. İpek çok iyi bir şey.
Yosundan elde etmişler. Çok güzel, çok faydalı.
Evet.
İçerisinde hiçbir şey yok.
Peki pahalı bir şey mi?
Yani çok ucuz değil.
Çok ucuz değil.
Ama çok fazla kullanılmıyor. Yani çok pahalı değil ama yani çok ucuz da değil.
Biz buna mesela daha az da koysaydık olurmuş. Daha az bile iki yemek kaşığı koysaydık olurmuş.
Evet, evet. Olurdu, olurdu. Yani şey değil, her zaman kullanmıyoruz. Kullandığımız zaman da böyle güzel şeyler yaparsak aldığınız şey bir sene yeter size, hiçbir şey olmaz. Yani bir para verirsiniz, evet.
Evet, az bir miktar alırsak e, gerçekten önemli. Hani arada sırada insanın canı istiyor ya, doğal meyvelerden böyle görüntüsü de çok güzel oluyor onun.
Çok güzel oluyor tabii canım.
E, silikon e, şeye dökebilirsiniz.
Yani
Eskiden ben bunları yaptığım zaman da silikon kaplar yoktu. Meyvelerinizi bolca doğrarsınız. Buna şu mevsimde en güzel muz yakışır, elma yakışır.
evet.
Ee, yazın çilekle çok güzel olur. Çilek konsantresi bir şey koyarsınız veya çileği püre yaparsınız. Ee, o tencerede onu pişirirsiniz.
Çok güzel olur.
Çok iyi olmaz mı?
Biz, ben tam bir kış bir şekeri olsun istedim. Hani o böyle şey içerisine zerdeçal koyabilirler.
Çok güzel.
Yani her şeyi koyup tarçını ekleyebilirler. Baharat, yani kokulu bir şey olabilir.
Hı.
Ee, o, önemli olan meyve suyunu, güzel bir meyve suyu sıksınlar. Onun içerisine doğal olsun o meyve suyu. İçerisine baharat ya da şey ne ekliyorlarsa eklesinler.
Doğru.
Doğal jelatinle. Yani bir şeye baktığınızda malzemelerin her biri tek başına iyi olsun. Birleştiği zaman zaten o hepsinin gücünü içine alacaktır.
Bunu dondurucuya mı atıyoruz?
Hayır değil. Bir beş dakika sonra bu buradan bakın, ha beş dakika bile değil. Şöyle çıkıyor.
Ha, atmıyoruz.
Gördünüz mü? Bakın bak buradan çıkmaya başlayacak. Böyle böyle.
Dur beş dakika bekleyelim.
Evet.
Ee,
Şöyle şöyle ayrılacak. Bakın ayrılıyor hatta.
tamam. Bir sorusu var seyircimizin.
İki dakika daha beklemek istiyorum. Buyurun.
Ee, bu e, şeyde tatlıda, şu kış tatlısında e, muzu diyor kabuklu mu dondurdunuz?
Evet.
Hayır.
Kabuğunu soyduk ve böyle.
Bakın bu burada. E, kaçırmış olabilir izleyicimiz orayı.
Hı hı.
E, böyle şeyleri mesela şeftaliyi ben bir kere burada dondurmalar yapmıştım. Şeftali, bu, çilek, bunları çilekleri de böyle böyle kesersiniz.
Hepsi.
Hani şimdi mevsimi değil ama kivi, e, do, kivi de olur buna yakışır, donmuş kivi.
Tabii ki olur. Çok güzel olur.
Bu şekilde yapın, kilitli poşete koyun ya da buzdolabı poşetine koyun, dondurucuda dondurun. Ama makineyi bozmaması için biraz önceden çıkarın.
Tabii.
Ha, hafif böyle bıçakla kesilebilecek kıvama gelsin. Ya da makinenize azıcık birazcık e, su koyabilirsiniz. Biz mesela çıkarttık bunu.
Hı hı.
Bakayım şimdi nasıl kıvamı. Bakın hafif kaşıkla şöyle kesebildim. Ama donuk şu anda buz gibi. Kabuksuz donduruyoruz. E, şunu kaçıranlar olmuş.
Evet, pancar.
Pancarları içine haşlayıp mı koydunuz diyenler olmuş.
Hayır hayır, her şey çiğ. Burada hiçbir şeyi pişirmedik. Sadece şeker dışında hiçbir şeyi pişirmedik. Çiğdir. Ee, küp küp doğradık. Kabuklarını soyduk. Hasarlı bir yeri varsa ayırdık, dikkat ettik. Ee, iki yüz elli gram kadar pancara, bir diş sarımsak, on gram kadar tuz, bir litre su, bir litrelik bir kavanoz aldık. Ondan sonrasında da bu hale geldi. Adı kıvastır, pancar kıvastır. Her gün kavanozun kapağını kapatıp bir kere karıştırmanız çok önemlidir sabah akşam. Ondan sonra yedi gün sonra size çok lezzetli bir içecek olarak dönecektir.
Çok güzel oluyor.
Hatta şey streç kabarır böyle bir süre sonra böyle kabardığını göreceksiniz.
İşte onun için altına şey koyuyoruz. Bu probiyotiklerde, fermentelerde e, oluyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İpek, var ya şu şeker bile buradan seyircilerimiz pek çok fikir e, geliştirebilirler.
Çok sağ olun. Evet.
O bile acayip faydalı oldu. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
E, bunları sofranızdan eksik etmeyin. E, İpek zaten her zaman çok sağlıklı, çok güzel şeyler hazırlıyor. Çoluk çocuk ailecek afiyetle yersiniz. Reklamlar. Teşekkürler.
Ben teşekkür
Evet, e, Yurdanur'la bugün iki kere karşınızda olacağız. İkisi de birbirinden enfes projeler. Bir tanesi çok kolay, çok kısa, çok basit. Fakat küçücük bir şey söylemek istiyorum. Sabah kanala geldiğimizde bakmayın burada yayını yapıyoruz ama e, tabii ki insanız, hepimizin başına çok şeyler gelebiliyor. Küçük bir kaza atlattık. Papyon bugün benimle kanala geldi. E, daha arabadan indik. Dışarıdan iki tane büyük kocaman köpek bize doğru geldi ve papyonu ben can havliyle böyle yukarı doğru kaldırdım ama e, bayağı bir ısırık oldu. E, ama kanaldan güvenlikler, işte arkadaşlar yetiştiler. Aldım. O tabii onlar kendi yerini korumaya çalıştı. E, bizimki hiç öyle şeylere <laughs> alışık değil. Çok ev, ev köpeği.
Korktu.
E, neyse öyle bir şey oldu ama tabii ben gittim. Gittim, mahvoldum. Neyse e, sevgili Büşra doktoruna gitti. Yasemin Erkut ablası onunla ilgilendiler. E, hemen Ahmet Bey e, götürdü, oraya gittiler. Büşra doktorunun annesi bizi sürekli izliyor. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Dediler bir antibiyotik yapmamız lazım. Bayağı bir kaptı iki taraftan böyle. E, daha beteri olabilirdi. Olmadı ama işimize bakalım. Yani böyle içimden bir taraftan arkadaşlarım içeride ona e, şey yapıyorlar. Her şey bizim için oldu, geldi başımıza böyle de bir şey.
Evet.
Ama biz şimdi işimizi yapıyoruz. E, devam edelim.
Devam ediyoruz.
Şimdi çok güzel bir peçetelik. Ben bu peçeteliği severek, bayılarak, ayılarak Ayvalık'ın ilk günlerinde orası için almıştım. Hatta bu yaz gelirken oradan getirdim. Bir kere de yayında yaptık. Peçeteliğimiz şunlar. Göstermek istiyorum aldıklarım. Onların halkası e, daha düz bir halka. Şurada şöyle bir metali var.
Evet.
Biz kendimizce yorumladık. Çok basit. Bu tarz çiçekleri hepiniz yapıyorsunuz zaten. Kolay bir şey. Pek çok yerde kullanabilirsiniz. E, bu çiçeği çanta süslemesinde, yaka çiçeği olarak, saç tokasında, pek onun için de biraz gündeme gelsin istedim. Şimdi hemen Yurdanur gösterecek ama ben şimdi nasıl bir şey oluyor bu peçetelik, nasıl duruyor dediğinizde hemen göstermek istiyorum. Şöyle renkli peçeteler de aldık. Özellikle yaz zamanları çok güzel oluyor. Şunu şuradan tutuyorum. Şöyle yapıyorum. Bir tane ona uygun bir renk e, buldum. Bakın böyle. Şöyle şurayı şuraya getiririm ben.
Çok şık.
Çatalımı, bıçağımı.